Hindistan cevizini BİM'den aldım. Ve böyle küflü çıktı. 08.02.2025 saat 20.47'de alındı bu ürün. Fişi de burada. Görürsünüz, incelersiniz. Evet. Şu an oradaki fiyatı, alış fiyatı, BİM'in alış fiyatı 32 lira gösteriyordu. 29 liraya da satıyordu tane fiyatını. Tane fiyatı 29 liraya satıyordu. Ben şimdi bunu tüketici heyetine atarım. Ondan sonramayım. Tabi bunlar da kendilerinin adamı. BİM'den rüşvet mi alıyorlar, ne alıyorlar? Bunlara bak, hala orada satışta. Bir sürü rafta satışta. Kaç tanesi kırsam böyle küflü çıkar. BİM'den indirimli ürünleri almayın. Bunları bilmiyorlar mı? Hiç mi kırmadılar? İnsanları böyle kandırıyorlar. İnsanların parasını dolandırıyorlar. Hani ne desem bunlara yeridir. İnsanın parasını sömürüyorlar ha bunlar. Şimdi bunları ben götüreceğim, iade edeceğim. Onların başlarında müdürlerine versinler. Hatta şube müdürlerine, olmadı genel müdürlerine bunları götürsünler. Genel müdürün ağzına tıksınlar. Bu ne abi? Millete böyle şeyler mi yediriyorsunuz? Hatta sahibinin ağzına tıksınlar. Şunlara bak abi. <laughs>